Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra sizinle yeniden karşınızdayım. Bugün sizinle beraber online Granny oynayacağız. Ve yanımda Halit var.
İyi.
Halit şu an saçma. Evet arkadaşlar, bugün online Granny oynayacağız. Bu oyunun ismi G M M. Siz de Play Store'dan indirip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Biz oyunu bitirmeye çalışacağız.
İnşallah.
Oğlum ben yüz yirmi F P S değil altmış F P S'e çekmişim oyunu.
Bana ne?
Evet. Ben aynı odada doğduk arkadaşlar. Şimdi size Halit'in tipini göstereceğim.
Şey.
Evet bakın neresin lan? <laughs> Bu Halit'in tipi arkadaşlar. Evet.
Neyse.
Hemen tuvaletten başlıyoruz.
Bak her zaman bu oyuna girdiğimizde bir bok bir boklar yiyip ee, falan filan.
Ve bir araba anahtarına başladık.
Hiçbir şey bulamadık gene. Evet, ayıcıklı odadan bir şey çıktı lan.
Ne?
Ee, kuyu ucu. Anası.
İyi iyi bak iyi başladık.
Şimdi Granny aşağıda ne yapıyorsun?
Granny ben.
Aç bakayım o garajı sana hippies. Aa lan. Aa geliyor.
Ha, Granny gel. Evet yine bir gerilim müziği.
Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Oğlum sen kendine çek ha.
Dur zil şey yaptım. Arkadaşlar ben gidip şöyle arabanın şeyini açacağım. Bak bagajından Weapon Key çıktı.
E, aferin sana, ses yaptın gerizekalı.
Ama silah şeyi burada.
Lan ses yaptın mal.
Tamam.
Lan öleceksin. Engine part çıktı. Yani Türkçe, ay Türkçe diyorum.
Araba motoru.
İngilizce bilmeyenler için araba e, parçası. Aa shotgun. Aa gerçi shotgun. Neyse weapon key bulduk ya.
Ha.
Mal.
Evet arkadaşlar bakın Granny.
Aa special key.
Bir ara arkadaşlar Granny'yi ben buradayken ölmüştüm Granny.
Oğlum special key akü tamam. Arabanın neredeyse yarısını tamamladı.
Evet.
Şimdi tek bir sıkıntı var. Eti bulmamız lazım. Dur şurada ses yapabilecek her şeyi yık. Tamam yıkmışsın zaten. Şöyle yap. Buradan bir şey çıkmıyor.
Bakın arkadaşlar Granny zehirleniyor ve buradan çıkmak istiyor. Çok yaklaşmayalım da öldürüyor arkadaşlar.
Ne bakıyorsun lan? Ay ağzım altıma sıçtı. Weapon key'i al. Ee, yukarı çık, ben aküyü takacağım. Sonra special key'i et bulmaya çalışacağız işte.
Evet arkadaşlar.
Sonra videoyu açacağız.
Şimdi ben şuradan gideyim. Weapon Key'i açayım. Brr, brr, patım. Evet arkadaşlar bugün Şamil yanımızda yok.
Akşam her zaman yanımızda. Aa sp speak bulup. Ya. Ya. Heh, aldım aldım.
Ne oldu oğlum?
Alamıyorum ya. Aa, bu ne lan? Yapacağız.
Ee, ben şu neneli odaya baktım. Viren çıktı. Sanki oyunu bitireceğiz gibi geliyor. Bak bu el güzel. Arkadaşlar oyunu bitiriyorduk. Bir tane adam geldi. Çıkmadı. Oynuyorduk. Çekiç lazımdı. Adam çekiçle beraber oyundan çıktı.
Ve onun yüzünden
Kapat şunu, ağzına sıçacağım ha. Ee,
çekiç kayboldu. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Tornavida düşmedi.
al. Melon var orada. Nike Bike. Skibidi. Nike.
Ben tornavidayı aldım arkadaşlar. Bakayım şuradan çıkacağım. İnşallah şeyi verir la. Mavi anahtarı. F K çıktı.
Aa, bir şey çıktı lan. Master Key.
Hiçbir şey yaramıyor.
Yok bak kapıya işe yarıyor oğlum.
Clean Cutter çıktı arkadaşlar.
O ne lan?
Yani Cutting Pliers.
Clean Cutter ne?
Bunun ikincisi.
Granny arkanda desem.
Hmm, demez canım. Şimdi ne kaldı?
Ya bu Master Key ne işe yarıyor? Allah için yorumlara yazın da Weapon Key niye burada? Ay şu silah niye burada?
Tornavidayı indirdim ya ben. Buradan genellikle pek bir şey vermiyor ama bir bakayım dedim. Lan bug'a geliyor.
Na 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 na. Ben boklu yere gideceğim.
Sen şeyi taktın mı Engin Apart'ı?
Hey.
Tamam ben şey yapayım. Virençle. Allah Granny dolmuş.
Bakayım. Tamam bana ne?
Koş. Nene.
Ee, burada ay tam kuş yemine ihtiyacımız yok.
Kuş yemini al. Bakayım ben boklu yere geçeceğim. Peki.
Ben gidiyorum boklu yere.
Oo, ben gittim bile.
Aa et var. Special key'imiz de var. Tamam çok güzel.
Boklu yerde Rusty Padlock Key var. Boş ver bence de.
Ya ben de onu dedim az önce. Tamam şu eti al. Ben Granny şey yapacağım. Şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Şey yapacağım.
Zehirleyeceğim.
Lan gel şuraya.
Bekle virençi takacağım.
Ne? Senin ben Bismillahirrahmanirrahim Granny gelmez inşallah. Anam! Gel lan. <gasps> Vuramadım. <gasps> Vuramadım. Vurdun mu? Vurmuşum lan. Ne oldu lan he? Vuramadım sandım.
Tamamdır. Şimdi arabayla ilgili akü ee, bir padlock key kaldı, bir de benzin kaldı.
Eti al eti. Ya tamam eti al sen.
Et nerede?
Boklu yerde.
Boklu yer nerede?
Ben Special Key almaya gidiyorum.
Ben boklu yere gidiyorum.
Ten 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 ten.
İnşallah kuşun oradan güzel bir şey verir arkadaşlar. Bu arada size
Kuşun oradan hiçbir şey vermiyor.
örümcek.
Aerosty Padlock Key.
Nerede boklu yer? Ha şeyde. Tamam.
Aşağıda aşağıda.
Arkadaşlar ee, şey yapmayı, kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Oo. Onun safety'ni ara açtım.
Açtım da içinden Click Cutter çıktı.
Clean Cutters ne?
Ya Kutik Peppers'ın benzeri var ya.
O ne?
Ay şu kabloları kesen var ya Halit. Bu Halit de arkadaşlar oyunu hiç bilmiyor ya.
Gel lan yukarı, neredesin?
Lan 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 bura. Tipe bak.
Yüreğim nı nı nı. Ah.
Oğlum senin elinde niye karpuz var?
Bilmiyorum. Koş eti koy, koş eti koy, koş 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 koş.
Gel lan.
Ay ölüyordum. Ya kuş yemi ve al bunu şeyine su. Öf. E gir orada öl mal. Tamam ayrıstı patlı okey olduğu için hiçbir boka işe yaramıyor düşüyordum. Bunu aşağı atıyorum.
Kar Karşıda benzin var ve Kongwheel var. Bizim acilen çekici bulmamız lazım.
E bug yapacağız, yapacak bir şey yok.
Yani. Arkadaşlar dur lan ben bazoyu alayım. Bazo nerede? Bazo yok. Ak.
Sen kör gözünü
Hani aa, orada mıymış? Ne? Oyun oynuyorum Allah, beni rahat bırakın ya. Of. Ben şöyle aşağı gideceksem ne olur?
ağzına sıçarım.
Git git.
Aa benzin. İçeride konser oluyor.
Evet arkadaşlar.
Aa geliyor. Ay! Oh! Senin ben.
Kilim silgi öldü. Ne Allah doğmuş lan bu.
Atla lan aşağı. İt herif. Şerefsiz.
<laughs> Ya bana ne?
Ya.
Allah.
Granny geldi. Oo geber. Oha.
Oha elli metre ötede.
Ya şerefsiz ya.
<laughs> Evet arkadaşlar size bu oyunu indirerek arkadaşlarınız.
Arkadaşlar e, Granny ikinin iki var değil mi lan? Aynen.
Evet G M M iki var.
G M M iki. Onun için devamı serisini getiriyor. Sonra üç.
Evet.
üç gelmiş midir lan?
Bilmiyorum. dört çıktı da acaba.
Sonra dört.
dört çıktı da.
Ya dördü ben oynayamam, altıma sıçarım da üç sıkıntı değil.
Hmm. Git vazoyu al.
Şerefsizsin sen. Sen al.
Ben altıma sıçarım.
Dur ses yapayım da gelsin.
<laughs> Tamam tamam aldım. Bir de buradan çıkmış. Neyse gel.
Yok ama hep garajdan da oynuyor.
Dürürürürürü. Tam yerine attım.
Tamam geliyor geliyor.
Sen de mal oradan görüyor ha.
Aa geliyor.
Hı.
Oğlum ben aynı yere girmem, sen osurursun.
Hı.
Ben hem buradan bakarım tahtayı kırdı mı diye.
Oğlum. Ha, tam geliyormuş.
Aşağı düş köpek. Kırdı. Yuppi kırdı ikisini.
Evet, tekte yaptık arkadaşlar. Uuu, çektim.
Bak şimdi o sese gelecek. Aa gelmedi lan.
Çünkü oyun birazcık bug'lı olduğu için
Where are you?
ebeğininde bak kapan koydu.
Bak kapan baş sallaya sallaya götünden kapan düşürüyor.
Bu
Sen nasıl bir adamsın ya?
bu kapağını nereden çıkartıyor? Aa, shotgun parçası işe yaramaz.
Evet, bir çatkan parçası çıktı. Ya şimdi bunun sesine gelecek.
Keseceklik nerede?
İçer o şey değil, aşağıdaydı.
Açın kapıyı.
Eşek.
Gel lan. Gre boku.
Şimdi aa Granny geliyor.
Burun boku. Emirhan Kubi abimizin şey lafı. Burun boku gel. Gel.
Oo, gel.
Aa, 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 gel lan. Tipe bak börek gibi yesin onu annesi.
Aşağıdan şeye getir.
He he tabi tabi.
Cooling kit. Dur ben şuradan benzin alayım. Bak şimdi arkadaşlar. Mik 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 davşet. Du durun dun.
Ama Granny gelecek oraya gerizekalı.
Bir şey olmaz, gelmez. Granny de.
He.
Allah, Granny oradaymış, sen niye söylemiyorsun?
Ses yapayım mı? Yaptım.
Ya!
Ölme ölme ölme.
Granny geliyor. Aa, Granny geliyor. Git. Git gelme git. Git gelme git. Git gelme git. Git gelme git. Tamam arkadaşlar, gitti. Git. Ama şimdi buna benzin nasıl koyacağım? Ha.
Bas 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 öyle yap. Çok saçma.
Koyulmuyor ya.
Abi haydi.
Git gelme git. Oğlum koyulmuyor.
Buralarını keseriz tamam. E, ver lan benzini. Ya da dur. Zehirle mal.
Oğlum bu ne lan? Çok az koy. Çok az.
Ses çıktı mı? Hadi gir la gir.
Ses mi yaptın eşek?
Hayır hayır. Şu şey benim eşyam yok.
Hmm, ben, dur ben şu benzini koyacağım. Benzin koyulmuyor ki.
Ya boş ver şimdi Granny arkamdan. Gel Granny geldi. <laughs>
Altıma sıçtım ya, harbi gelmiş. Koş.
Sen bir de ben benim.
Koca baban. Aa, beni görmeyin.
Tipe bak börek gibi. Sonra abi.
Ay böceğim, can parçam.
Eşek ses yaptı zehirle.
No, geliyor. Beni gördü. Ay böceğim, can parçam. İyi ki doğurmuşum ben. Tipe bak, börek gibi, yesin onu babaannesi. Senin elinde niye tahta var?
Aa, aa, bak öyle.
Senin elinde niye tahta var?
Sana.
Al sen koy şunu. Ben koyamadım. Al.
Aferin sana. Aa, kaç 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 kaç. Yukarı çıkacağım ben.
Ya Turkcell şimdi ne alaka? Şimdi.
Gelme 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 gelme.
Aa, aa,
Senin ben ağzına sıçayım.
elli metreden vuruyor ya.
Metreten. Met, e, şey duş makinesi. <laughs> Oğlum bu tahtayı ben... Aa buraya gelecek. Dur buraya gelmesin de şu aşağı atayım, bu mal oraya gitsin.
Good thing.
Oraya gidecek değil mi?
Ben bakıyorum bakıyorum. Aynen oraya gitti.
Tamam görüyorum ben.
<laughs>
Bu ne? Vazo ne yapayım? Lan burada shotgun var. Ama gerçi shotgun.
Anlayan anladı. Aha sese geldi lan. Kapı sesi vurdun ya. Aha. Oy! Bor e, o vazo niye öyle ters düştü?
Lan.
Ucuyla. <laughs> Rı. Anlayan anladı. Türk sen niye bana şimdi mesaj at?
Evet. Day üç.
Allah. Ee, arkadaşlar oraya bu senin yanlışlıkla oldu.
Tamam keseriz oğlum, abartma sen de.
Tamam makas getir kesek. Nerede o Kuttik Players? Kuttik Players nerede?
Granny gel kuçu kuçu Gothic Pepper olur falan filan aşağıda, ben şu an Granny'i kendime çekiyorum. Tipe bak börek gibi.
Kongo.
Yesin onu dedesi.
E ben ne yapacağım şimdi?
Bilmem. Gel karşılıklı yemek yiyelim.
<laughs>
Papatya sever misin? Benim adım Özlem. Oğlum yürü git. Hı, gel. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Hop.
Oğlum bir şey yok la, bir şey bulamıyorsun.
Hop.
Şey nerede? Silah.
Hop. Ne silah?
Dur hele ben ayıcı elime alacağım, bakalım ne olacak. Allah belanı.
Oğlum bu beni takip ediyor. Gözleri yok oldu. Gece üçte Granny. Kapıma sopa sokma. Ama onun ucu. Hadi şey tamamı e, kanlı olsa neyse, neden tam ucu öyle kanlı? Aa! Ölüyordum.
Onu bir e, yukarı doğru çeksene. Dur ayıcık ben de o beşe koyacağım.
Çok korkutucusun Granny. Ama bu Granny hiç korkunç değil ya. Biz başka korku oyunlarını arayalım.
Gel buraya. Ultra kötü baba anne. Oğlum bu seni takip ediyor.
Aa!
Ha, bana geliyor. Koş. Hadi sen de gel. Bu bana doğru geliyor.
Bana ne? <laughs>
Koydum.
Tamam.
Ama Slenderman geldi. Kur beni. Kur beni. Ya bu hiçbir şey yaramıyormuş.
Ya ben sana sabahtan beri diyorum.
Allah'ım.
Dostum kanka kanka dostum kanka dostum kanka. Şş, Granny sana bir şey söyleyeceğim. Senin arkanda çocuğun var. Sen git. Aa öldür. Aa, öldür lan. Senden mi korkuyorum?
<laughs> Aha Halit de öldü arkadaşlar. Bir oyunu bitiremedik ya. Ne kaldı ki? Benzini koyamadık. Yani benzin...
Ya benzin koyamıyoruz oğlum. Biz engelliyiz ya. Şş, büyük örümceğin yerine gideceğiz.
Bir... Niye? Yok.
Oradan kaçacağız. Ayrıca patlok yok mu oğlum? Var. Kuş yemi var.
O kasa... Ay Rüstü Patlokey nereden çıktı ya?
Kuştan çıktı. Kuş yemi aşağıda. Ben kuş yemini alıyorum. Sen kitaba git o koş şeye.
Kitap nerede ki ak?
Kuş yemi yok.
Kitap nerede ak? Aha eşek kör gözünü öpen bak.
Babaanne geliyor.
Aa!
<laughs>
Niye söylemiyorsun? Kör gözünü.
Buradan atlayayım mı?
Kör babaannemin.
Kaç kaç.
Aa geldi. Ki kap. Kör babaannem.
Kaçtım. Baba Pro.
Halit kör babaannemin evinde otuz bir. Çıkacağım.
Buraya, buraya gelirsem ne olur?
Kör babaanne. Ne diyor la bu?
Ee, şey İngilizce bilmeyenler için ben senin gibi dıtları çok fena öldürdüm. Dıt dıt dıt. Dıt. Ben buraya.
Kitap nerede? Ben kaçacağım.
Şey normal odada. Normal odada.
Normal odada yok.
Bak börek gibi sen. Ben zehirleyeceğim onu ya.
En mantıklı. Dur hele ben şu remote kontrol.
Ses yapma.
Remote kontrol aldım ben.
Bana ne?
Bakayım geliyor mu?
Ya.
Bir daha yap. Kör babaannemin evinde oda. Geliyor.
Ay senin ben.
Ben şu remote kontrolden gerçi bir şey çıkmaz ama. Onu deneyeyim.
Git Granny git anca git.
Sprey çıktı.
Tamam zehirledim.
Ee, dur ben şuradan kitabı alacağım. Benzin.
Ya örümceğin oraya gidelim. Hazır Granny'yi de zehirlemiş.
Tamam oradan şey al. Ayrıca patokeyi al.
Kuş yemi nerede ki?
Orada. Vazonun, mavi vazonun yanında.
He tahtanın altında.
Sen ne olsun tahtanın altında? Evet.
Altıma sıçtım. Evet arkadaşlar, büyük örümceğin yerine gideceğiz. Biz en son buraya gittiğimizde korkudan ağlamıştık, oyunu kapadık.
Abartma oğlum. Evet Halit arkadaşımız.
Aldım anahtarı.
Abartmayı seven biri de. Bu beni öldürmez değil mi lan?
Yok. Ama baktıysan ne bileyim yani.
Ne diyor oğlum git lan.
Lan.
Geliyor. <laughs> Halit korkudan altına sıçtı çe.
Ne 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 ne. Bana bak. Ne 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 ne.
Ne yapıyor oğlum git lan.
Ne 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 ne. Ya tamam spastik sen bize ne, ver şu anahtarı da gidek ya.
Bu bize doğru geliyor ama. Bu nefes, bunun akciğerler gitmiş, nasıl nefes alıyor?
Ya hadi ver şu anahtarı.
<laughs> Saatte bir paket bitiriyor.
O da kollara bak, kollara. M çiziyor M.
Granny doğmuş mudur lan?
Hadi ya konuş artık. He düşürdü. Al. Alsana.
Alamıyorum.
Koş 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 koş. Oğlum ya ben çok korkuyorum. Bir şey diyeyim mi?
Korkunun ecele faydası yoktur kardeş.
Ecelin de korkuya faydası yok mal. Şu ayrıstı patlak giysem ha. Ben ölürüm şimdi.
Sanki ben ölmeyeceğim. Allah. Ne oluyor?
Sesi kız, sesi kız, sesi kız, sesi kız.
Altıma sıçtı. Oğlum her an büyük örümcek gelebilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Granny'nin niye evi her tarafı bu? Aa, shotgun'ın parçası.
Al.
Buradan direkt bu tarafa geçebiliyoruz.
Çok korkuyorum. Kaç. Aa, ben çıktım.
Niye çıktık şimdi biz?
E, bu kadar mıydı bu macera?
Mal devamı var orada. Granny geliyor.
Anam!
Aa! Kal orada. Kal orada. Kalamıyoruz. Lan çık.
Altıma sıçtı.
Ben de. Senin yüzünden. Allah belanı versin, takılı kaldı. <laughs> Lan!
<laughs>
Ne diyor oğlum? Öl lan. elli metre öteden vuruyor dayı. Neyse arkadaşlar öleceğiz mecburi. Ee, bunu biz bitir.
Oğlum bitti ki.
yirmi bir dakika yok lan son gün.
Son mü?
Hadi ölelim ya. Bakalım bizi kesecek mi? Arabayla mı ezecek? Yoksa bodruma mı atacak?
Oğlum. Hayatımda hiç bu oyunu bitirmedim ya.
Ben bir kere bitirmiştim. Ama o da kapıdan kaçtım. Kör babaannemin evinde.
Ben de öldüm. Evet arkadaşlar, bakalım muhtemelen bizi bu duruma atacak. Evet, let's player did. Aha.
Aa, boynumuzu. Ya reklam.
Evet, boynumuzu kesecek.
Boynumuzu kes.
Karpuzlar yerde.
<laughs> Ben kesmiştim onu.
Hayır. Oyunu bitiremedik ama arkadaşlar oyunun bitirme videosu gelecek. O yüzden takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.